Tel Aviv'in kadim banliyösü Yafa için gerek tarihi, gerek sosyal yapısı, gerekse de yaşam tarzı olarak ana şehir Tel Aviv'den çok ayrı, kendine özgü karaktere sahip küçük bir kent diyebiliriz. Günümüzde limanının balıkçı teknelerince kullanılmaya devam ettiğini dikkate alırsak, Yafa'ya aralıksız olarak 7000 yıldır varlığını sürdüren dünyanın en eski liman kenti demek yanlış olmaz. Yafa ilk kez yazılı olarak Mısır Firavunu 3. Tutmose'nin fethettiği şehirlerin listesinin yer aldığı M.Ö. 1440 tarihli bir mektupta Yapu ismiyle kaydedilmiş. Bronz çağından günümüze Mısırlılar, İsrail Krallığı, Fenikeliler, Helenler, Romalılar, Bizanslılar, Haçlılar, Memlükler, Osmanlılar, İngilizler ve en son modern İsrailliler Yafa'nın Arnavut kaldırımı tarihi sokaklarında izlerini bırakmışlar.
Yafa'nın tarihi o kadar eskilere dayanmaktadır ki birçok mitolojik efsaneye ve din kitaplarında geçen hikayelere sahne olmuştur. Yunan mitolojisindeki Perseus Andromeda efsanesinde Zeus'un oğlu Perseus, Yafa açıklarında Poseidon tarafından kayalıklara zincirlenmiş Cassiopeia'nın kızı Andromeda'yı korkunç deniz canavarından kurtarıp onunla evlenir. Günümüzde Yafa limanının hemen açıklarında gözüken kayalıklara bu efsaneden esinlenilerek Andromeda kayalıkları denmiştir. Yuşa Peygamber'in kitabında Kral Süleyman Mabedi'nin inşasında kullanılan ahşap malzemenin Lübnan'dan Kudüs'e ulaştırılmasında Yafa limanının kullanıldığı yazmaktadır. Üç büyük dinin de kutsal metinlerinde konusu geçen Yunus Peygamber'in büyük bir balık tarafından yutulduğu ünlü hikayede Yunus Peygamber Tarsus'a gitmek üzere Yafa'dan kalkan bir gemiye bindiği rivayet edilmektedir.
1948 yılında İsrail Devleti'nin kurulmasından itibaren Yafa, 20 yıl boyunca Arap ülkelerinden göç etmiş yoksul Yahudilerin ve Arapların yerleştiği bir yer olmuş. 1968 yılında alınan kararla Yafa'da inşaat ve restorasyon çalışmaları başlatılmış. Eski binalar, sokaklar restore edilmiş ve bu dar sokaklara burç isimleri verilmiş. Parklar ve mesire alanları oluşturulmuş. Sahil şeridi düzenlenmiş. Yıllar içerisinde sanatçılar Yafa'yı mesken edinerek buraya galeri ve stüdyolar kurmuşlar. Mücevher, takı, sanat eseri satan dükkanlar açılmaya başlamış. Küçük özel tiyatrolar, oda tiyatroları, özel müzeler kurulmuş. 2007 yılında eski liman hangarları yenilenerek burada restoranlar, çeşitli dükkanlar ve eğlence yerleri açılmış.
12. yüzyılda Haçlılar tarafından yerleşime başlanan bugünkü Yafa Bit Pazarı'nın olduğu bölge, Haçlılardan sonra 16. yüzyılda Osmanlıların burayı ticari amaçla yeniden kullanmaya başlamalarına kadar boş kalmış. 19. yüzyılda Yafa Limanı'nın tarihteki en yoğun zamanında burası tüccarlar ve göçmenlerin en çok rağbet ettikleri yer olmuş. Yafa Bit Pazarı'nın bugünkü silüeti ise İngiliz mandası döneminden kalmış. 2000'li yıllardan başlayarak yeniden çekim merkezi olmaya başlayan bölge, antikacılar, ikinci el dükkanları ile moda evleri, gözde barlar, şık ve popüler restoranların iç içe geçtiği bir yer oldu. Son yıllarda ardı ardına açılan gözde mekanlar, Tel Aviv'in meşhur gece ve eğlence hayatına alternatif sunmakta. Ne yazık ki dünyada herkesin yaşamını olumsuz etkileyen Covid-19 salgını nedeniyle izlemiş olduğunuz görüntülerde bahsettiğim renkli mekanların neredeyse tamamı kapalı durumda. Dilerim çok yakında tüm dünya sağlıklı, özlediğimiz günlere kavuşur. Yafa, tarihiyle modernin, çağdaş ile muhafazakar yaşamın iç içe geçtiği, Müslümanın, Yahudinin, Hristiyan'ın komşu olduğu, beraber çalışıp zaman geçirdikleri bir mozaik adeta.